Evet arkadaşlar, Safranbolu'dan hepinize selamlar, saygılar. Yine kısa bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, son birkaç videoda bizi takip edenler şu anda kalem alabilir miyim diye soruyorlar. Ben bunu biraz önce budadım. Bakın çok güzel kalem. Şöyle. Bu hurma arkadaşlar, Trabzon hurması. Trabzon hurmasını aşısının üzerinden kestim. Ama şu anda Aralık ayındayız. Ee, biz Trabzon hurmasını geç aşlıyorduk arkadaşlar. Ee, yaklaşık Nisan ayında. Mesela şimdi ben bu kalemleri almış olsam, toprağa veya buzdolabına koysam Ocak, Şubat, Mart üç ay bekleyecek. Ee, üç ay bekler mi? Bekler. Ama bu kalemleri Şubat ayının on beşinden sonra almakta fayda var. Yani bu bekleme süresini ne kadar e, kısa tutabilirsek, kısa tutarsak biz e, o derece aşı kalemi sağlıklı olacaktır ve aşınız da sağlıklı olacaktır. Ama sizin bölgeniz mesela sıcak bölge, e, Akdeniz bölgesi, Marmara bölgesi. Burada Şubat ayının başında veya e, Şubat ayının on beşinden sonra aşıya başlanıyor. Onun için şu anda kalem alınabilir mi bu sıcak bölgeler için? Evet. Eğer siz Akdeniz bölgesindeyseniz veya Marmara'daysanız ve aşıya Şubat ayında başlıyorsanız şu anda kalem alabilirsiniz. Kalem alıp saklayabilirsiniz. Yaklaşık iki aylık bir zaman var önünüzde. Onun için kalem alıp saklayabilirsiniz. Ama e, eğer İç Anadolu, Doğu Anadolu, Karadeniz e, gibi aşıya Mart ayından itibaren başlanılan bölgelerdeyseniz şu anda kalem almayın arkadaşlar. E, yaklaşık kalem aldığınız kalemler iki ay üç ay bekleyecek. Onun için bu beklediği her gün risktir. E, soğuk bölgelerde aşıya Mart ayında veya Şubat'ın on beşinden sonra, ben burada mesela Şubat ayının on beşinden sonra başlıyorum veya Mart, Mart ayının başında başlıyorum. Eğer siz de Mart ayının başından itibaren aşı yapmaya başlıyorsanız kalemlerinizi Şubat ayının başından veya ortasından itibaren almaya başlayın. Dediğim gibi Akdeniz bölgesinde veya Marmara bölgesinde Aşıya erken başlanan yerlerde şu anda bu kalemler alınıp muhafaza edilebilir. Çünkü neden? Önümüzdeki e, Aralık ayının on beşi, on beş gün buradan, yani bir ayda oradan. Yani bu kalem bir buçuk ay bekleyecek erken aşıya başlayan yerler için. Ama geç aşıya başlayan yerler için iki buçuk üç ay bekleyecek. Bu da bir risk. Onun için kalem alınabilir mi diye soran arkadaşlara e, diyorum ki e, eğer aşıya erken başlıyorsanız şu anda alabilirsiniz ama aşıya Mart ayında başlıyorsanız biraz erken kalem almak için Şubat ayının başından veya Şubat ayının on beşinden sonra kalem almaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şöyle bir husus dikkatimi çekti. Ee, videolar kimler izliyor, kimler takip ediyor bizi diye baktım şöyle. Ee, videolarımı izleyen dostlarımızın yüzde sekseni abone değilmiş. Yani abonelerimiz, e, yani videolarımızı izleyenlerin çoğunluğu abone değil. Arkadaşlar kanalıma abone olmak size bir yükümlülük getirmeyecek. Yani, yani getirmiyor size bir e, ne maddi ne manevi bir külfet getirmiyor. Sadece benim atmış olduğum videolar sizin YouTube'daki ana sayfanıza düşüyor. Yani siz benim videolarımı aramak zorunda kalmıyorsunuz. Onun için kanalıma abone olmanızı e, istirham ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı günler.